Bodrum arabası kaçta?
Yarım saat sonra kalkıyor efendim ama hiç kalmadı.
Tamam, ver bir bilet. Nasıl? Bir sonraki kaçta?
Sabah var efendim.
Olmaz, bekleyemem sabaha kadar ben.
Ne yapayım ben ablacığım?
Bir daha bak o zaman.
Çattık akşam akşam ya. Billahi ya bunca işin arasında. Bir de bununla uğraş.
Ne konuşuyorsun ya? Eşek burada. Bir bak dedik sana, bir kontrol et.
Ablacığım bakmama gerek yok zaten. Arabalar dolu. Full. Anladın? Full.
Muavin koltuğuna bak lan.
Yasak ablacığım muavin koltuğu. Yasak. Orada satış yapamıyoruz. Ya sabah arabasını bekle ya da çek git akşam akşam. Başım belaya sokma benim.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen benimle? Ne yapacaksın düzgün olmazsa?
Ne oluyor burada?
Müdürüm hanımefendiye Bodrum bileti yok diyorum ama derdimi bir türlü anlatamıyorum ki.
Nasıl anlatmak o çirkin şey? Ben sabaha kadar burada dışarıda mı bekleyeyim beyefendi? Benim bu gece bu otobüse binmem gerekiyor ya.
Bakın hanımefendi. Çocuk Bodrum'a bilet yok diyorsa yoktur. Hadi üzmeyelim birbirimizi.
Ne yapacağız da üzeceğiz birbirimizi? Ne olacak da birbirimizi üzeceğiz? Kardeşim bu iş parasıyla değil mi? Manyak manyak konuşuyorsunuz ikiniz de ya.
Bana bak, doğru konuş.
Konuşmazsam ne olur?
Akşam akşam senden mi uğraşacağız? Yürü git ya. Bela mısınız akşam akşam?
Sen kimin kadınını tartaklıyorsun lan? Ha?
Ama beyefendi.
Lan bana bak, gece gece bela mısınız be?
Oğlum bak var ya.
Defolun gidin buradan.
Allah yarattı demem sıkarım gırtlağına.
Beyefendi polis çağırmadan lütfen gidin lütfen. Lütfen.
Ben sizin defterinizi dürerdim de yanımda dua edin kadın var ha.
Bırak oğlum, bırak.
Beyefendi lütfen.
Tamam bırak. Bas.
Bırak gitsin. Manyak.
Cengiz.
Yürü. Lan bir kere de rahat dur be kadın. Al gördün Bodrum'u. Seni yine kurtarmasam düşüyordun ha karakola.
İyi be.
Sen var ya. Kızım. Sen bu kokuyu almadan yaşayabilir misin lan? Ha? Senin yuvan bu adamın koynu. Anladın mı?
Anladım.
Ha. Öyle bir anlama.
Nereye gidiyoruz?
Vallahi Bodrum olmadı, Marmaris nasıl olur hanımefendi? Lan manyak manyak konuşma işte, Rıfat'a gidiyoruz.
Ben oraya gitmek istemiyorum. Bıktım ya el alemin evinde sığıntı gibi yaşamaktan.
Ya ben sana nereden bulayım şimdi burada ev?
Baş başa kalamıyoruz.
Ha. İyi o zaman buluruz bir otel. Yalnız kalınca ne yapıyoruz bir görelim bakalım ha. Yürü.
<clears throat> Alo. 201'e bir büyük istiyorum. Bir de su ve buz lütfen. Sağ olasın.
Asenacığım durur musun lütfen?
Durmayacağım işte, durmayacağım.
Ama anneannem bizi bekliyor kızım. Parka yine geliriz hadi.
Küstüm ben sana.
Annelerle kızlar arasında küslük olur mu hiç?
Olmaz mı?
Olmaz tabii küçük hanım. Annelerle kızlar birbirine asla küsmezler, tamam mı?
Bal gibi de olur. Yalan söyleme çocuğa.
Dilinin zoruna bak ya. Üf, gel kızım gel.
Cengiz.
Kenefteyim.
Alo Zehra abla.
Ay Şule'cim, nasılsın kızım?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim güzelim. Ay geçen gün geleceğim dedin ya, nasıl burnumda tüttün. Arkadaşın o gazeteci geldi. Meleği seni konuştuk. Ah eski günleri yad ettik. Ay nasıl özledim. Ne zaman geleceksiniz?
Ben işim çok. Hemen gelemem abla.
Ah iş hayatı zor tabii. Haklısın kızım. Acaba ben mi gelsem yanınıza? Ay uzak yola gelemiyorum ama. Bandırma burnumun dibi. Gelsem bir iki gün sizi görsem.
Biz Bandırma'da değiliz. Biz Melek'le İstanbul'a taşındık.
Aa, ne zaman?
Yeni sayılır.
İyi misiniz bari?
İyiyiz. Ana kız. Yuvarlanıp gidiyoruz işte.
Aferin sana kız. Vallahi tuttuğunu koparmayı biliyorsun. Büyük şehirde bile bir başına ayakta kalmışsın. Anne dediğim böyle olur işte. Ya, kocasız, erkeksiz her işini kendin gördün. Kızını da büyüttün. Millet başında eri varken bile senin ettiğini edemiyor. Ama ben diyeyim, Melek de sana benzeyecek. Anası gibi hakikatli bir kadın olacak.
Tamam canım ablacığım. Ben seni yine ararım, tamam mı? Şimdi kapatmam lazım.
Tamam kızım. Öp Meleği benim için. Allah ayırmasın sizi. Birbirinize emanetsiniz.
Görüşürüz. Melek aç kapıyı. Açsanıza kapıyı.
Gönül ablaya mı baktınız?
Nerede onlar, yoklar?
O bugün hiç açmadı.
Bir kız vardı hani yanında kalan. Zeynep öğretmenle.
Turnayı diyorsunuz. O okuldadır bugün.
Okul nerede?
Şu ışıkları geçiyorsun ablacığım. Sağa döndüğün zaman direkt okulu göreceksin.
Tamam. Eyvallah, sağ ol.
Duru?
Neredesin abla? Yetiştin mi turnanın çıkışına?
Yetiştim yetiştim, çıkmasını bekliyorum.
Abla, akşam yemeğini dışarıda yiyelim mi diyecektim. Hem işini kutlarız hem de yeni evinize.
Olur, güzel olur. Turna ile gittiğimiz bir kafe vardı, oraya gidelim. Turna da sevmişti.
Tamam, süper olur.
Tamam, biz eve uğrarız. Ondan sonra beraber çıkarız.
Tamam.
Görüşürüz birazdan. Ha, niye çıkmadın Turna?
Abla kolay gelsin. Buralarda bir okul varmış, ilkokul. Ne tarafta kaldı?
Evet, dümdüz git kızım. Solda karşına çıkacak.
Tamam, sağ olasın.
Görüşürüz Turna. Görüşürüz.
Turna?
Anne?
Ay canım. Çıkmayınca merak ettim seni. Ne oldu?
Ya öğretmenimin yazdıklarını defterime yazıyordum da çok mu beklettim?
<laughs> Ben seni hep beklerim. Sadece merak ettim ondan. Gel. Nasıl geçti günün?
Çok iyi. Anne bu ne?
Ben sana bahsetmiştim ya. Tavana yapıştıracağız bunu. Sonra karanlıkta parlayacaklar. Yıldız, gezegen.
Çok güzeller. Hemen eve gidince yapıştıralım mı?
Ama önce odayı boyatmamız lazım açık maviye.
Açık mavi.
Duru teyzenle yemeğe gideceğiz şimdi. Gel evimize gidelim. Hı?
Tamam.
Gel bu tarafıma. Hafta sonu baktım hava durumuna. Gayet iyi görünüyor. Battaniyemizi de alırız. Kuşları da izlemeye gideriz.
Gerçekten mi? Ben senin dürbününe bakabilir miyim?
Bakabilirsin tabii. Gel bunları da takalım. Gel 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 gel. Çok yakışıyor bere.
Tamam.
Gel bakalım. Takalım. Oldu mu?
Aldı. Canımsın benim canım.
Canımsın benim canım. Hadi gel bakalım.
Melek gel kızım, hadi gidiyoruz.
Şule Hanım bu böyle olmuyor okulun ortasında. Hem biz konuşmuştuk, ne dediğinizi hatırlıyorsunuzdur.
O zaman öyle diyordum, şimdi böyle diyorum. O benim çocuğum.
Anne.
Turna.
Turna değil o, Melek. Onun annesi de benim. Ve benimle gelecek. Benimle gelecek. Hadi Melek gidiyoruz.
Şule Hanım yapmayın, görmüyor musunuz? İstemiyor işte.
Çocuk o çocuk ne istediğini nereden bilecek? Ben onun annesiyim. Yürü gidiyoruz.
Yapmayın ne olur. Turna, Turna, Turna.
Melek!
Turna! Şule Hanım. Konuşma ne olur.
Konuşma sen!
Şule Hanım lütfen.
Bin!
Şule Hanım, Şule Hanım. Turna, Turna. Turna, Turna.
Hadi bas gaza be! Sür sen de.
Turna! Turna!